Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shido Global Merkezi Olmayan Borsa Shiba Inu'yu listeliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba Inu artık Shido Global'in merkezi olmayan borsası Shido DEX'te listeleniyor. Shiba Inu, birden fazla yeni borsa listesi ve yaklaşan Shibarium Beta lansmanını çevreleyen vızıltılarla kripto para piyasasında dalgalar yaratmaya devam ediyor. Kripto topluluğu, lansmanı hevesle bekliyor ve artan ilgi, daha fazla borsanın Shiba listelemesine neden oluyor. Yeni nesil zincirler arası DeFi ekosistemi Shido Global, Shiba Inu'yu destekleyen büyüyen borsa listesine katılan en son platformdur. Şirket kısa bir süre önce, etkileyici pazar performansı ve destekleyici topluluğu temelinde merkezi olmayan borsası Shido DEX'e Shiba ekledi. Platform, kullanıcıların Ethereum ağ ve Binance akıllı zincir genelinde dijital varlıkları mümkün olan en iyi oranlarla alıp satmalarına olanak tanır. Toplama protokolü, en iyi DEX'lerden gelen likiditeyi toplayarak kullanıcılara en iyi piyasa oranlarını sunar. Son zamanlarda, Almanya merkezli merkezi bir kripto para borsası olan StakeCube, platformunda Shiba Inu'nun listelendiğini de duyurdu. The Crypto Basic tarafından daha önce bildirildiği üzere ticaret çiftleri henüz eklenmemiş olsa da, kullanıcılar artık SHIB cüzdanları oluşturabilir ve borsada para yatırabilir. Ticaret çiftleri mevcut olduğunda, SHIB, Bitcoin, Ethereum ve Dogecoin dahil olmak üzere borsa tarafından desteklenen birkaç tokenden biri olacaktır. Shibarium Beta'nın potansiyel lansmanı ve borsalardan aldığı artan destekle Shiba Inu, piyasa değerine göre dünyanın en büyük 10 kripto para birimi listesine girmeye hazırlanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.